Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün KASASUN Nebiyyîn ders serimizin beşincisiyle beraberiz. Bu dersimizde Men feale hâze, bunu kim yaptı adlı başlığını okuyacağız inşallah. Evet, dersimize geçecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. Men feale hâze, bunu kim yaptı? Ve raca'an nâsu, insanlar döndü. Ve dehalû, girdiler. Fi beytil esnâmi, putların evine. İnsanlar bayramdan döndükten sonra putların evine girdiler. Ve egâde, istedi. En-nâsu, insanlar, en yescude, secde etmek, lil esnâmi, putlara. İnsanlar putlara secde etmek istedi. Li'ennehu, çünkü o gün yevmu idin, bayram günüydü. Velakin, lakin, ancak taacceben nâsu, insanlar taaccübe uğradılar, şaşırdılar. Ve dehişu, ve dehşete kapıldılar. Ve teessefen nâsu, insanlar üzüldü ve gadibu, öfkelendiler. Kalu, şöyle dediler. Men feale hâzâ bi âlihetina. Men feale, kim yaptı? Hâzâ, bunu, bi âlihetina, ilahlarımıza. İlahlarımıza bunu kim yaptı dediler. Kalu, şöyle dediler. Semi'na, biz işittik ki feten, bir genç, yezkuruhum, onları zikrediyordu daima, diline doluyordu. Yukalu, deniliyordu, lehu, o putları diline dolayan genci İbrahim, İbrahim aleyhisselam deniliyor. Yani putların hakkında daima putları zikreden, işte ben sizin putlarınızı kıracağım, ben sizin putlarınızı, ilahlarınızı şöyle şöyle yapacağım diye daima söylenen, daima putlar hakkında konuşan bir gencin İbrahim olduğunu söylediler. Kalu, şöyle dediler. E ente faalte hâzâ bi âlihetina ya İbrahim. E ente, sen mi faalte yaptın hâzâ bunu bi âlihetina ilahlarımıza. Ya İbrahim, ey İbrahim. Ey İbrahim, ilahlarımıza bunu sen mi yaptın dediler.
Kale İbrahim Aleyhisselam şöyle dedi. Bel bilakis fealehu kebiruhum fealehu yaptı hu onu kebiruhum o putların büyükleri yaptı. Hâzâ işte bu fes'eluhum sorun onlara sorun İnşayet kânû olurlarsa yantikûn konuşacak olurlarsa yani konuşacak olurlarsa kimin yapmış olduğunu sorun onlara dedi İbrahim Aleyhisselam. Kânen nâsu insanlar ya'rifûne biliyorlardı enne muhakkak ki el esnâme hicaretun muhakkak ki putların taş olduğunu biliyorlardı insanlar. Ve kânû idiler ya'rifûne biliyor idiler ennel hicarete muhakkak ki taş la tesma'u ve la tentiku işitmez ve konuşamaz olduğunu da biliyorlardı. Ve kânû ya'rifûne yine aynı şekilde biliyorlardı enne saneme muhakkak ki put hangi put? Ber el ekbera en büyük putun. Eydan aynı şekilde hacerun taş olduğunu da biliyorlardı. Ve enne sanemel ekbera muhakkak ki en büyük put la yakdiru güç yetiremeyeceğini en yemşiye yürümeye ve yeteharreke hareket etmeye güç yetiremeyeceğini, istaat getiremeyeceğini de biliyorlardı. Ve enne sanemel ekbera şüphesiz ki en büyük put la yakdiru güç yetiremeyeceğini en yeksiral esname diğer putları kırmaya güç yetiremeyeceğini de biliyorlardı. Fekalu dediler, bunun üzerine şöyle dediler li İbrahim'e İbrahim Aleyhisselam'a ente sen te'lemu biliyorsun enne saneme şüphesiz ki bu putlar la tentiku konuşamaz. Yani putların konuşamadığını sen de biliyorsun dediler İbrahim Aleyhisselam'a. Bakın İbrahim Aleyhisselam şimdi çarpıcı sözü söylüyor. Kale dedi İbrahim İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam ise şöyle dedi. Fekeyfe te'budûnel esnâme. Fekeyfe o halde nasıl te'budûne ibadet ediyorsunuz, tapıyorsunuz el esnâme putlara. Ve inneha şüphesiz ki o putlar la tedurru zarar vermez ve la tenfe'u fayda da vermez. Yani İbrahim Aleyhisselam şüphesiz ki onlar fayda ve zarar vermezken nasıl olur da o putlara tapıyorsunuz dedi kavmine. Ve keyfe nasıl tes'elûnel esnâme putlardan istiyorsunuz? Ve inneha şüphesiz ki onlar la tantiku konuşmaz ve la tesma'u işitmezler. Yani onlar İşitmez ve konuşmazken nasıl olur da onlardan istersiniz dedi. Elâ tefhamûne şey'en, bir şey anlamıyor musunuz? Efele ta'qilûne, akletmiyor musunuz? Dedi İbrahim Aleyhisselam. Ve seketen nâsu, insanlar sustu. Ve hacilu, kandılar. Evet. Dersimizin tahlilini yapacak olursak, men kim demek, feale yaptı, hâzâ bunu, bunu kim yaptı? Raca'a döndü manasında, raca'a yerci'u mazi muzarisi bu şekilde. Dehalu dediler. Bakın dehalenin cem müzekker gayip haline getirdi bizde. Dehale, dehale, dehalu şeklinde, yani girdiler manası verdik. Beytel esnam putların evi isim tamlaması. Erade istedi manasında. Erade yuridu şeklinde muzarisi de böyle. Teaccebe, accebe yuaccibu şaşırdı manasında. Mazi muzarisi bu şekilde. Ve dehişu dehşete kapıldılar. Mazinin cem müzekker haletin, haletinde insanlar dehşete düştüler, dehşete kapıldılar manasında yani. Teessefe, teessüf ederim deriz ya Türkçemizde de üzüldü manasında kullanılıyor. Essefe yuessifu şeklinde. Zaten gadiba gadaplanmak, o da Türkçemizde yine aynı şekilde kullanıyor. Gadibu öfkelendiler, kızdılar. Bi alihetine ilahlarımıza, yani alihe ilahın çoğulu olmuş oluyor. Semi'ana biz işittik demek. Fete genç demek. Feten bir genç nekire olduğundan. E ente demiş burada. Bakın o entenin başındaki hemze hemze-i istifhamiye, yani mumi manası verilen hemzedir. Eydan aynı şekilde demek. Hacerun taş demek. La yatiru güç yetiremez manasında. Yemşi yürüyor manasında. Meşe yemşi. Evet, tahlilimizi de yaptık. Bu dersle alakalı sorulara ulaşmak isteyen kişiler bu videonun açıklama kısmına gidip oradaki linke tıklayarak ulaşabilirler. Bir sonraki ders videomuzda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.